Fakültemiz Havacılık Uzay Mühendisliği, Havacılık Yönetimi ve Pilotaj bölümleriyle havacılık sektörünün teknik ve yönetsel ihtiyaçlarına cevap veren nitelikli gençler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Tüm lisans ve lisansüstü programlarımızda %100 İngilizce eğitim veren fakültemiz, uluslararası arenada söz sahibi bireyler yetiştirmektedir. Halen 736 aktif öğrencimizle fakültemiz ülkemizin ve bölgemizin havacılık eğitiminde öncü merkezlerinden bir tanesidir. İntern mühendislik uygulamamızda mühendislik eğitiminin 8. döneminde öğrencilerimiz havacılık ve savunma sanayine yönelik kamu veya özel kuruluşlarda tam zamanlı uygulamalı eğitim alarak henüz öğrenciyken sektörde güçlü bağlar kurmaktadırlar. Havacılık ve uzay mühendisliği ile havacılık yönetim bölümlerimizde lisans, yüksek lisans ve doktora düzeyinde yürütülen programlarımız güçlü akademik kadromuzun rehberliğinde ileri düzey araştırma ve geliştirme faaliyetlerini teşvik etmektedir. Öğrencilerimiz bu süreçte TÜBİTAK, Teknofest ve benzeri platformlarda bireysel ve takım projeleriyle aktif rol alma imkanları bulmaktadırlar. Öğrencilerimiz lisans eğitimi süresince kazandıkları ileri düzey teknik bilgi, yabancı dil yeterliliği ve sektörel deneyimleriyle hem kamu hem de özel sektörde geniş bir istihdam olanağı bulmaktadırlar. Havacılık ve Uzay Mühendisliği bölümü mezunlarımız TUSAŞ, Baykar, Roketsan, Aselsan, Türk İş Teknik gibi savunma ve sivil havacılık alanındaki öncü firmalarda, uçak bakım onarım merkezlerinde, Ar-Ge merkezlerinde ve kamu kurumlarında mühendislik, proje geliştirme ve sistem analizi gibi görevlerde istihdam edilmektedir. Havacılık yönetim mezunlarımız ise havaalanı işletmelerinde, havayolu operasyonlarında, yer hizmetlerinde, kargo yönetimine kadar sektörün birçok kritik alanında yönetsel ve operasyonel rollerde sorumluluk üstlenmektedirler. Sevgili gençler, havacılık sadece bir meslek değil, disiplin, cesaret ve vizyon gerektiren bir yolculuktur. Gaziantep Üniversitesi Havacılık Uzay Bilimleri Fakültesi olarak biz bu yolculukta size sadece teorik bilgi değil, yön ve hedefler de kazandırmak istiyoruz. İster mühendislikte, ister yönetimde olsun, fakültemizde alacağınız eğitim sizleri hem ulusal hem de uluslararası havacılık arenasında söz sahibi bireyler hale getirecektir. Sektörün vazgeçilmezi olan İngilizce bilgisiyle yürütülen programlarımız, güçlü akademik kadromuz, sektöre entegre uygulamalı eğitim modelimiz ve araştırma odaklı yaklaşımımızla sizleri geleceğin liderler olarak yetiştirmeyi hedefliyoruz. Fakültemizde hayallerinizi gerçeğe dönüştürmek için gereken bilgi, donanım ve ilham bulacağınızdan eminim. Tercih döneminde hepinize başarılar diler, sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız.